Sizlerle birlikte kutu biriktirdim. Kutu açıyoruz. Öncelikle şöyle bir totemimizi yapalım. Bir dakika. Şuradan Crow'umuzu seçelim. Arkadaşlar, Crow kasıyorum. 750 falan yaptım belki. Yani yapacağım. Şöyle totemini yapalım. Videoda vardı. Kutu açılımı yapmıştım sıfır hesapta. Bu totemi yaptığımda Crow çıkarmıştık. Orada dene basmıştık. Ama olsun. Şöyle bir tane vuruyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam böyleydi ya. Şöyle. Güzel. Şimdi sonra ateş eden robotu hasar yemeden öldür. Hayır. Ya abi, oyun bug'a girdi. O yüzden hasar yedim, olsun. Hiçbir şey olmaz. Hadi. Hani internete ne oldu? Güzel. Bu öldü. Şimdi. Sonra gelip robot. Lan bug'da, oyun bayağı bir bug'da arkadaş. Kastı falan. Şu robotu yok ediyorduk. Hadi. Güzel. Sonra gelip robotları yok ediyorduk. Şöyle. O videoyu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir videoydu o da. Crow falan çıkarmıştık. Arkadaşlar, Brawl Pass alacağım ve onun da kutu açılımı gelecek. Onun da videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya güzel bir like atın. Şöyle. Şunu atıp havada çıkıyorduk. Totemimizi yaptık. İnşallah karakter çıkar. Bize çıkmayan karakterler şunlar. Gazlar gelmedi. Şunlar. Efsanevi oranımı da size göstereyim arkadaşlar. Şurada mega kutu varmış. Güzel. 400 efsanevi oranımız. Aksesuar yok muydu ya bende? Bir dakika. Ona da hemen bakayım. 299 elmasa mega kutu. Yıldız gücü yok ama aksesuar varmış. Tamam. İlk önce savaş kutusu. Hadi. Ya bir an karakter geldi sandım arkadaşlar. Bayağı yavaş açıldı. Şöyle arkadaşlar, şöyle bu kutumuzu da açalım. 59, bir şey yok. Mega lütfen. 18.000 kupa oldum, onun da megasını açtım ama o da 7 yazdı. Da, yani eşya verdi. Bir şey vermedi, aksesuar falan. Hadi 7. Ya abi ya, bu ne ya? Arkadaşlar, 30. kademedeyim. 36 olduğumda şunu alıp hemen Brawl Pass atacağım. Şuradan 1 2 ve 3 mega kutumuz olacak. Bir de büyük kutularımız var. Onları da atacağım. Onları da bu sezon spreylerinden, bu sprey çok güzel. Arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte bir görev yapalım.
Bir maç oynayacağım sadece. Buradan bakın arkadaşlar. Bayağıdır kasıyorum. Yani olsun ya, o kadar görevler yapmış. Ya oyun bayağı bir bug'a girdi arkadaşlar. Güzel bir görevler yok. Bir tane B varmış, bir de robot işgali. Güzel görevler geldiğinde görev falan da kasacağım. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videolar likelamayı unutmayın arkadaşlar. Size güveniyorum, yaparsınız. Hoşça